Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 20 Şubat'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili Oğlak Burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili Oğlaklar için. İstekler gerçekleşecek mi diyelim efendim. 20 Şubat'a kadar. Evet sevgili Oğlak burçları. Bazılarınız tabii ki hepinize söylemiyorum. Yarın itibariyle bazılarınız efendim şok bir haber alabilirler. İsteğinin gerçekleşmesine ramak kaldı veya kalmadı. Efendim şok haber alabilirler. İsteğiyle alakalı, isteğinin tam olarak hemen şimdi gerçekleşmeyeceğine dair efendim haber alabilir, olumsuz haber alabilirler. Kırılabilirler, kırık dökük hissedebilirler kendilerini sevgili Oğlak burçları. Bazıları tabii ki hepinize söylemiyorum. Bazıları da dilek kabulünüz var efendim. Dilek tutun sevgili oğlaklar. Dilek kabulünüz var. Allah kabul etsin diyelim. Bazılarınızda da şüphe içinde olacaklar. Kuşku içinde olacaklar. Acaba isteğim gerçekleşir mi? İsteğiniz her neyse, iş, aşk, sağlık, gayrimenkuller, her ne istiyorsanız biraz kuşkuda kalan olacak bazıları. Biraz kuşkuda olacaklar. Acaba gerçekleşir mi? Yok canım, gerçekleşmez bu hemen gibi birazcık böyle gelgitli olacaklar. Biraz kuşkuda olacaklar. Dünya kadar mutlu olmak isteyenler var sevgili oğlakların içerisinde. Fakat bandajlardan sıyrılmak isteyenler de var. İsteğinin gerçekleşmesi için çembere sıkışmış olanlar da var efendim.
İş başvuruları yaptıysanız size gelin başlayın çalışın diyebilirler. Eğer partnerinizle küsseniz yarın itibariyle bir sürpriz yapabilir partneriniz. Küsseniz barışabilirsiniz efendim. Tabii hepinize söylemiyorum. Bazılarınız da bu meydana gelecek. Bazılarınız da kendini melankoli hissedecekler. Bir şeyleri bitti zannedecekler. Bitmemiş efendim. Bitmemiş. Biraz sabıra ihtiyacınız var sizin. Biraz da güvene ihtiyacınız var. Bir şeyleri olduğu gibi kabule geçeceksiniz. Sürprizlere açık olun. Sürprizlere açık olun efendim. Sürprizler gelecek. Bir çatı altında birleşme durumlarınız var. Eğer bekarsanız evlilik teklifi alabilirsiniz efendim. Sevgililik teklifi alabilirsiniz. Bir çatı altında yaşama teklifi alabilirsiniz. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size sevgili oğlaklar. Sürprizlere açık olun efendim. Bazılarınız da hak ettiğimi alamadım diyorlar. Bir türlü hak ettiğimi alamadım diyorlar ama alacaksınız efendim. Birazcık siyahla beyaz arasında kalmış bazı oğlaklar. Kararsızlar. Peki kesin olarak var mı? Şöyle bakalım efendim, %50'nizde var. %50'niz sürprizlere açık olsun. %50'nizde de bir kırık döküklük var. Birazcık yıkık bir durum var efendim. Fakirleşme durumu var. Kendilerini birazcık yorgun, berbat durumda hissedebilir %50'niz onların da. Bunların sabıra ihtiyacı var. Biraz sabırla efendim iyi yere doğru gideceksiniz. Sevgili oğlak burçları, iki tane sürpriziniz var. Sürprizlere açık olun sevgili oğlaklar. Evet efendim, %50'niz sürprizlere açık olsun yarından itibaren. Evet efendim, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımında tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.